on dokuzuncu yüzyıl dünyanın siyasi güç dengeleri açısından çalkalandığı bir dönemdir. Fransız devrimi ile sanayi devrimi dünyada bu yüzyıldaki dönüşümün lokomotifi olarak kabul edilebilir. Osmanlı İmparatorluğu kıyısında kaldığı bu iki devrimin mağduru olacak ve uzun zaman hükmettiği üç kıtadan hızla Anadolu'ya doğru çekilecektir. on dokuzuncu yüzyıl boyunca Osmanlı'yla defalarca savaşan Rusya ise sıcak deniz düşlerinin peşinde Kafkasya'yı istilaya koyulacaktır.
Rusya genişleyen, genişlemek de isteyen bir imparatorluk. Bunun e, aslında stratejik hedefleri arasında Karadeniz'e, sıcak denizlere hatta geniş tabirle inmek çok eskiden beri, Petro döneminden beri az bilinen bir şey. Kafkasya bu yolun üzerinde ve en stratejik yer. E, tarih boyu biliyorsunuz o bütün akınlar, şeyler o Kafkasya'daki bir veya iki tane geçitten olmuştur. İşte Derbent geçidi Dağıstan'da, Karadeniz kıyıları ki çok zordur oradan geçmek. Bir de Daryal geçidi falan denen şimdi e, bugünkü Kuzey Osetya, Güney Osetya arasındaki bir geçit. Bunun dışında zaten oradan geçmek olanağı yoktur.
Rus Çarlığı dönemin emperyal modası olan kolonileştirme politikalarını Kuzey Kafkasya'da sistemli biçimde uygulayacaktır. Etnik ve dini kimlikleri ayaklar altına alınan, vatanları işgal edilen bölge halklarının sert direnişiyle Rus-Kafkas Savaşı alevlenecektir. Rus-Kafkas Savaşı'nın en önemli karakteri kuşkusuz Türkiye'de Şeyh Şamil olarak anılan İmam Şamil'dir. Yaklaşık yirmi beş yıl süren direnişin sonunda efsanevi lider Ruslara teslim olur ve tüm aile efradıyla birlikte Rusya'nın Kaluga kentinde ev hapsine konur.
yirmi beş yılı direniş lideri olmak üzere otuz beş yılını savaşta geçiren İmam Şamil, Rusya'da büyük saygı ve itibar görür. Savaş esiri olarak yaşadığı koşullar aslında çok kötü değildir. Fakat sonuçta esaret hem Şamil'e hem ailesine ağır gelir. Anlatıldığına göre ilk yılda saçı ve sakalı ağarmıştır. Bu koşullarda bir süre sonra oğlu Gazi Muhammed'in eşi Kerimet Hanım vefat eder. Gazi Muhammed de üzüntüsünden hastalanır. Oğlunu da kaybetmek istemeyen İmam Şamil, oğluna yeniden evlenmesini telkin eder. Gazi Muhammed, Dağıstanlı Avar bir ailesinin kızı olan Habibet Hanım'la evlenir ve kahramanımız Muhammed Fazıl'ın hikayesi de burada başlar.
Dağıstanlı bir Avar ailesinin çocuğu olarak doğan Muhammed Fazıl, küçük yaşta anne ve babasını yitirmiştir. Bu nedenle ablası Habibet Hanım bin sekiz yüz altmış üç yılında Rusya'ya gelin giderken yanına çocuk yaştaki kardeşi Muhammed Fazıl'ı da alır.
Muhammed Fazıl on yaşında Dağıstan'dan Rusya'ya gider.
Yaşına rağmen çoktan eli silah tutmaya başlamıştır ve en büyük arzusu da asker olmaktır. Ablasının ve eniştesinin yardımıyla askeri okula girer. Atıcılıkta ve binicilikte hep en öndedir, başarılıdır. on sekiz yaşına geldiğinde dereceyle askeri okuldan mezun olur. Çok cesur ve gözü pek bir gençtir ve ilk çıkışını mezuniyet töreninde yapar. Süvari subayları çarın önünden atla geçerek böyle bir törenle sadakat yemini ederler. Sıra Muhammed Fazıl'a geldiğinde atını hızla merdivenlere sürerek çarın bulunduğu yüksek yere çıkar ve ikinci. Alexander'ın yanında atının üzerinde sadakat yeminini eder. Bu cüretkar hareket karşısında herkes donup kalır, şaşırır. Fakat Çar kızmaz, buna tepki göstermez ve kim olduğunu öğrendikten sonra Muhammed Fazıl'ı özel muhafız birliğine alır.
Rus ordusunun en seçkin birliğine katıldıktan kısa bir süre sonra ablası ve eniştesi onu evlendirmeye karar verirler.
Bir gün Gazi Muhammed'le Muhammed, Muhammed Fazıl Paşa birlikte bir dost ziyaretine giderler. Ev sahibi bu ziyaret sırasında onları gayet itinayla ağırlar. Sohbet sırasında Gazi Muhammed Fazıl'a döner ve Fazıl, bu evin bir kızı var, onu sana alalım der. Tereddüt geçiren Muhammed Fazıl bir müddet böyle bir ayaküstü evliliğe tereddütle bakar ancak son, sonuçta eniştesi kararlıdır. Kızı babasından ister ve onlar da evlenirler. Böylece e, Muhammed Fazıl e, birinci evliliğini e, bir Avar ailesinin kızı olan Gevheret'le e, yapmış olur. Ancak bu pek de bereketli bir e, evlilik olmayacaktır. E, Çift hayat koşullarında bir araya gelmekte zorlanacaktır.
Muhammed Fazıl'ın bir gün askeri olacağı Osmanlı başkentine ilk ziyareti Şeyh Şamil'in hac ziyareti vesilesiyle olur. Çar'ın özel izniyle hacca gidecek olan Şeyh Şamil tüm ailesiyle birlikte önce İstanbul'a gelir. Sultan Abdülaziz, Şamil ve ailesine Koska semtinde hizmetlileriyle birlikte dayalı döşeli bir konak tahsis eder. Bir süre İstanbul'da kalan Şeyh Şamil ve ailesi Mekke'ye giderek hac görevini yerine getirir. Muhammed Fazıl hac dönüşü Rusya'ya geri döner.
Muhammed Fazıl Rusya'ya döndükten sonra İmam Şamil hastalanır ve hayata veda eder. Oğlu Gazi Muhammed Bunun üzerine bütün aileyi toplar ve İstanbul'a yola çıkar. İstanbul'da yerleşirler. Bu sırada Muhammed Fazıl da imamın ölümünün ardından İstanbul'a gelir. İstanbul'da geldiğinde yanında eşi Gevheret de vardır. İstanbul'da Gazi Muhammed, eniştesi Gazi Muhammed önce Mirliva olarak taltif edilir. Sonra da padişah yaveri olur. Muhammed Fazıl ise eşini eniştesinin ve ablasının yanında bırakarak Rusya'ya döner. Rusya'da Rusya'da son bir kez bulunup oradan ilişkilerini koparıp o da İstanbul'a dönmek niyetindedir. Ancak Rusya kendisine güçlükler çıkarır. Bu dönüş biraz uzun sürer.
Nihayet bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında yirmi beş yaşındayken hasretini çektiği Osmanlı ülkesine kavuşma fırsatını bulur. İstanbul'a eşi Gevheret, ablası Habibet Hanım ve eniştesi Gazi Muhammed'e kavuşma sevinciyle gelir. Ancak eşinin vefat ettiği haberiyle yıkılır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı öncesi Muhammed Fazıl, eniştesi Gazi Muhammed'in komutasında ağırlıklı olarak Çeçen ve Dağıstanlılardan oluşan Gönüllü Kafkas Birliği'nin içinde yer alır.
Doğu Kafkas cephesinde. E, o savaşta o cephedeki e, süvari birliklerinin nizami ve gönüllü olarak hemen tamamını Kafkasyalı gönüllülerin ve nizami askerlerin teşkil ettiğini görüyoruz. Osmanlı'nın maalesef onun dışında neredeyse e, bir süvari gücü yoktu. Yani bugünkü anlamıyla bir tank birlikleri yoktu. Bu savaşlarda bu bakımdan bunlar biraz disiplinsiz de olsalar gönüllü birliklerdir, askeri eğitim görmemişlerdir. Gerçekten büyük bir rol oynamışlardır ve binlerce binlerce kişi katılmıştır iki cephede de, hatta üç cephede de bu savaşa Kafkasyalılar arasından.
Zaten sürgün öncesi nesillerce Ruslarla savaşan Kafkasyalılar doksan üç Harbi'nde büyük yararlılıklar gösterse de Osmanlı Ruslara yenilir. Kafkas cephesinde süvari kolağası yani yüzbaşı olarak görev yapan Muhammed Fazıl, Aziziye Tabyası çarpışmaları sırasında Ruslara karşı düzenlediği cesur süvari hücumlarında askerlerinin başında ve en önünde savaşarak cesaret ve fedakarlığını ispatlamıştır. Bu, cephe komutanı Ahmet Muhtar Paşa tarafından da takdir edilir ve rütbesi binbaşılığa yükseltilir.
Muhammed Fazıl Paşa'nın her alandaki yetenek ve kuvveti padişaha malum olur. Bunun üzerine özel muhafız birliğine kendisini alır. Bir gün mahiyetiyle beraber padişah Yıldız Sarayı'nın bahçesi, Aslanlı Bahçesi'nde otururken Küçük bir köpeği vardır. O köpek de bu aslan kafeslerinin civarında oynamaktadır. E, Bu e, köpeğin tavırlarına sinirlenen aslan bir bakıcının yanlışlıkla açık bıraktığı e, kafesten dışarıya fırlar ve köpeğin peşine düşer. Köpek e, sahibinin yani Sultan Abdülhamid'in bulunduğu e, istikamete doğru koşmaya başlar, kaçmaya başlar. E, o sırada e, çevredeki e, insanlar e, sağa sola kaçışırlar ve saklanırlar. E, Muhammed Fazıl ise e, bu kaçışma sırasında e, köpeğin ve aslanın yolu üzerinde bekler. E, ve e, orada e, aslanın üzerine e, e, atlar. E, bu sırada Padişah Abdülhamit yaverinden emin olduğu için olsa gerek e, yerinden ayrılmaz ve bekler. E, ölümcül bir mücadele sonunda e, Muhammed Fazıl Paşa aslanı e, boynundan tutarak yatırır ve e, zorlukla da olsa e, kafesine e, geri koyar.
Abdülhamit hayatını kurtaran bu kahramana o andaki heyecanıyla üç rütbe birden verir, ancak sonradan Muhammed Fazıl Miralay yani albay rütbesinde bırakılır. Sık sık iltifatına mazhar olduğu padişahın kendisini evlendirmek isteyebileceği öngörüsüyle ablasından kendisine uygun bir eş bulmasını ister. Böylece ikinci eşi Nadire Hanım'la evlenir.
Muhammed Fazıl'ın hayatı başarı ve kahramanlıklarla dolu ama özel yaşamı da bir o kadar talihsiz. Birinci eşi Gevheret'i kaybettikten sonra ikinci eşi Nadire Hanım da doğum sırasında bebeğiyle birlikte ölüyor. Üçüncü eşi Emine Hanım verem hastalığına yakalanıyor ve Muhammed Fazıl onu da kaybediyor. Bunun üzerine Muhammed Fazıl evlenmemeyi düşünüyor bir daha. Fakat çocukların ısrarı üzerine dördüncü evliliğinde Fatma Nadire Hanım'la yapıyor.
Muhammed Fazıl her ne kadar Sultan Abdülhamit'ten yakınlık ve iltifat görse de bu evhamlı padişaha gelen asılsız bir jurnal yüzünden Bağdat'a sürgün edilir.
Eniştesi Gazi Muhammed'le birlikte ikinci. Abdülhamit'e karşı planlanan bir komployla e, ilişkilendirilerek sürgün edilir. E, rütbeleri yükseltilerek Gazi Muhammed e, Medine'ye, kendisi de Liva yani Tuğgeneral rütbesiyle Halep'e gönderilir. Bu aslında resmi olarak sürgün değildir ama pratikte İstanbul'dan uzaklaştırılmışlardır. Ve e, bulundukları yerlerde birbirleriyle görüşmeleri ve buluşmaları da yasaklanmıştır.
Halep'te kısa bir süre kaldıktan sonra Bağdat Süvari Fırka Livalığına tayin edilir. Burada daha çok yerel aşiretlerin çıkardığı asayiş sorunlarıyla mücadele eder.
O topraklarda aşiret hakimiyetleri var. Mezhep ayrılıkları var. Hem mezhep ayrılıkları hem aşiret çatışmaları oraları homojen yapmamıştır. Sürekli olarak oralarda ya mezhep çatışmaları çıkmıştır ya aşiret ayaklanmaları çıkartılmıştır. Hatta mezhep çatışmaları çıkmıştır demiyorum, çıkartılmıştır.
Kısa bir süre sonra Muhammed Fazıl'ın adı Bağdat çevresindeki aşiretler arasında büyük bir korkuyla karışık bir saygıyla anılmaya başlar.
Muhammed Fazıl görev yerinde kendine özgü yöntemler kullanır ve bu sayede saygı ve itibar kazanır. Adı efsane haline gelir. Bir keresinde isyan eden bir Arap şeyhini bastırmakla görevlendirilir. Fakat birliklerle şeyh karşısında üstünlük sağlayamaz. Bunun üzerine Muhammed Fazıl bir sabah yanına Dağıstanlı bir asker alır. Kendisi ve asker yerel Arap kıyafetleri giyer. Şeyhin kampına gider gizlice ve sabah uyumakta olan, çadırında uyumakta olan şeyhi atına atıp kaçırır. Ve İstanbul hükümetinin ısrarlı taleplerine karşılık şeyhi teslim etmez. Cezasını kendisi verir ve tekrar isyan etmeme sözü karşılığında serbest bırakır. Ve şeyhin takdirini, minnettarlığını kazanır.
Bölgede bugün bile izleri kalan e, yüksek bir saygınlık, gerçekten halk tabakaları arasında, etnik e, niteliği de hiç önemli olmaksızın bütün bölge halkı arasında büyük bir saygınlık kazanmış.
Tüm kaynaklarda şefkatli ve ılımlı kişiliğiyle anılan Muhammed Fazıl Paşa, uzun yıllar görev yaptığı Bağdat bölgesine bir huzur ve güven ortamı yaşatır.
Türk ordusu kendi vatan topraklarını, orayı vatan bilmiş. Yani Irak'ı vatan bilmiş. Yani arkasındaki siyasi olaylar şudur budur falan o ayrı. Ee, Iraklıları e, o, o dış güçler, dış entelijans tarafından ayaklandırılan o aşiretçileri falan koyun bir tarafa. Bizim insanlarımız, bizim askerlerimiz Iraklıları da çok sevmişlerdir. Çünkü Irak'ta bizi hiçbir zaman işgalci olarak görmemiştir Irak halkı. Hiçbir zaman görmemiştir. Yani biziz gibi görmüştür Irak halkı bizi.
Meşrutiyetin ilanından sonra Temmuz bin dokuz yüz sekizde Muhammed Fazıl Paşa birinci Ferik yani Korgeneral rütbesine yükseltilir ve altıncı Ordu Müşirliği vekaletiyle görevlendirilir. Tabii meşrutiyetin ilanı görev bölgesindeki karışıklığın boyutunu da değiştirmeye başlayacaktır.
bin dokuz yüz sekiz İkinci Meşrutiyet Hareketi, hürriyet, eşitlik, kardeşlik esası üzerinde anayasayı tekrar harekete geçirmiştir. Yani anayasal düzen kurulmuştur. Tabii bunun, bu anayasal düzenin yeniden kurulması, imparatorluk üzerinde hevesleri olan, çıkarları olan öteki devletlerin pek işine gelmemiştir.
Zaten ondan evvel de imparatorluk dahilindeki bir takım yerlerde, Rumeli'de, şurada, burada, işte Arap topraklarında falan Türk İmparatorluğu'na karşı kışkırtma hareketleri başlamıştır.
Muhammed Fazıl Paşa bin dokuz yüz on yılında üst düzey bir hükümet yetkilisinin tavrına kızarak emekliliğini ister. İstanbul buna bir süre direnirse de sonunda talebi kabul görür. Kağıt üzerinde emekli olur ancak Bağdat'ta sık sık komutanlık ve valiliğe vekalet eder.
Bağdat'a gelen veya azlolup giden her vali ve komutanın, tabii onların gitmeleri gelmeleri bugünkü koşullarla düşünmemek lazım. Bazen aylar yıllar sürüyor. Onların biri gidip öbürü gelinceye kadar vekalet görevi her zaman tepeden inme bir şekilde e, Muhammed Fazıl Paşa'ya yüklenirmiş ve bunu son derece iyi bir şekilde e, o devamlılığı bozmadan devletin yönetim devamlılığını e, götürürmüş.
Emekliliğin Muhammed Fazıl Paşa'nın hayatına en büyük katkısı ise tek varlığı olan çiftliğindeki hayvanlarıyla, özellikle de atlarıyla daha fazla zaman geçirebilmesidir.
Bir gün e, konuklarıyla birlikte e, paşa otururken konu e, mal, mülk ve servet meselesine geliyor. Bunun üzerine e, soruyorlar, e, işte paşam e, bir milyon liranız olsa ne yapardınız? Paşa hiç tereddüt etmeden at kısrak alırdım yarım milyonuyla diyor. Peki paşam geri kalan e, yarım milyonu ne yapardınız? Onu da merak ettik diyorlar. E, paşanın cevabı biraz düşündükten sonra yine at ve kısrak alırdım diyor. Bunun üzerine meclistekiler kahkahaya boğuluyor.
Fazıl Paşa hiç at satmaz. Çünkü delicesine sevdiği atlarını satmayı uygunsuz bulur. Ancak değer verdiği pek çok insana da servet değerinde atlar hediye ettiği de bilinir. Eğer bir dostu onun atlarından herhangi birini beğenmişse hiç tereddüt etmeden ona hediye eder. Bunun tek istisnası ise Vende adındaki kısraktır.
Bağdat'a vali tayin edilen Cemal Paşa, Muhammed Fazıl Paşa'nın yakın dostudur. Çiftliğe her geldiğinde Paşa'nın çok sevdiği Vende adındaki kısrağa binmek ister. Paşa da onu kıramaz, izin verir. Ve Cemal Paşa'nın Bağdat'tan tayini çıktığında Felluce'ye kadar bu atla gitmek ister. Paşa yine onu kıramaz, atını verir. Fakat böyle durumlarda hediye etmesi beklenirken atı geri getirtmesi için Cemal Paşa ile birlikte bir askerini gönderir. Cömertliğiyle ünlü paşanın bu hareketine kimse bir anlam veremez.
Tam yarı emeklilik günlerinin tadını çıkarmaya başlamışken Birinci Dünya Savaşı patlar. yetmiş yaşını çoktan geride bırakmış olan paşa, gönüllü olarak Erzurum cephesine gitmek istediğini İstanbul'a telgrafla bildirir.
Savaşa gönüllü katılma talebi İstanbul'dan kabul gören Muhammed Fazıl Paşa, Bağdat'tan Erzurum'a gitmek üzere bir grup yakınıyla birlikte yola çıkar. At sırtında otuz beş günlük bir yolculuktan sonra Erzurum'a ulaşır.
Muhammed Fazıl Paşa Kafkas cephesinde üçüncü Ordu Süvari Komutanı olarak en ön saflarda savaşır ve düşmanı püskürtür. O, o dönemde Erzurum'a gelen Enver Paşa ile karşılaşır. Enver Paşa yetmişlik, yetmiş yaşındaki bu komutanın elini öper. Ve Fazıl Paşa Enver Paşa'ya açık sözlükle eleştirilerde bulunur. Yanlış bulduğu kararları iletir. Bu Enver Paşa'nın hoşuna gider. Özellikle Bağdat'tan asker çekilmesinin ve işgale açık hale getirilmesini yanlış bulduğunu söyler. Ve Enver Paşa'nın teklifiyle tekrar Irak'a dönerek sol cenah komutanlığını üstlenir. Bu dönemde gerçekten de İngilizler Basra'dan Bağdat'a doğru ilerlemektedir.
İngilizlerin Basra'yı işgal edip Bağdat'a yürümeleri İstanbul'da büyük bir sancıya yol açmıştır. Çünkü Bağdat askeri önemi bir yana imparatorluğun Orta Doğu'daki incisidir. Osmanlı için ne ana gibi yar, Bağdat gibi diyar vardır, ne de yanlış hesap Bağdat'tan dönebilir. İstanbul hükümeti Basra'nın geri alınması için Teşkilat-ı Mahsusa liderlerinden Süleyman Askeri'yi görevlendirir. Askeri, emrindeki yerel gönüllülerden oluşan Osmancık taburuyla İngilizlerin Basra'daki petrol tesislerini yaktıysa da sonunda İngiliz ordusuna yenilir ve intihar eder.
Süleyman Askeri bir muhteşem karakteri olan bir adam. Yani kaybetmeye tahammül edemeyecek bir isimdir Süleyman Askeri. İntiharı da bunu göstermiştir. Allah rahmet eylesin. Hepsine tabii.
Ancak bu yenilginin ardından Türk ordusu toparlanacak ve Bağdat yakınlarındaki Kutül Amare'de Halil Paşa komutasında İngilizlerin karşısına çıkacaktır.
İmparatorluğun son dönemlerinde işte önde gelen komutanlardan Irak'ta sıkışılmıştır. İngilizler oradadır. Halil Paşa komutan tayin edilir. Bizim Irak'taki ordumuzun komutanı Halil Paşa'dır. Tabii bu komuta kademi komutanın altında öteki komutanların da yerlerini almışlardır. Yani <clears throat> bir sürü de başka komutan vardır ama hepsi Halil Paşa'nın emri altındadırlar.
Kutül Amare Savaşı'nda Muhammed Fazıl Paşa aslan yelesini andıran aksakalları ve yaşına rağmen olağanüstü güçlü duruşuyla askerine büyük bir güç ve moral vermektedir. Sabiztepe muharebelerinde yine atının sırtındadır ve cansiperane bir cesaretle savaşarak düşmana çok ağır zayiat verdirir. Onun da önemli katkılarıyla Türk birlikleri kendisinden sayıca üstün İngiliz ordusunu topyekün esir alır.
Türk tarihi açısından, Türk İmparatorluğu tarihi açısından Bizim Çanakkale gibi bir muhteşem zaferimiz var. Kutul Amare'de o muhteşem zaferin yanındaki bir zaferdir. Tabii Çanakkale zaferinde karşımızdaki ordular başkadır. Kutul Amare'de sadece İngiliz ordusuyla savaşılmıştır. Ama muhteşem bir zaferdir. E, hatta yani e, o zaferin e, önemini e, İngilizler bile inkar etmezler. İngiltere'de Kut Cemiyeti kurulmuştur. Bizde belli bir tarihe kadar Kut Bayramı günleri kutlanıyordu. Şimdi neden yok? Ben de soruyorum. Neden yok böyle bir zaferin kutlama günü?
Kutül Amare Zaferi Dağıstanlı Muhammed Fazıl Paşa için de muhteşem bir hayat finalidir. bin dokuz yüz on altı yılı yirmi üç Şubat'ı yirmi dörde bağlayan gece. Yatağında çizme ve üniformasıyla istirahat eden Muhammed Fazıl Paşa, düşmanın şiddetli top ateşiyle yerinden fırlayarak birliğine muharebe düzeni aldırır.
İngilizler arkalarında topçu desteği olduğu halde taarruza geçerler. Muhammed Fazıl Paşa bu taarruzu püskürtür ve karşı taarruza geçer. Elinde büyük Kafkas kılıcı ve çok sevdiği atı Vende'nin üzerinde taarruz sırasında bir şarapnel parçası vücuduna isabet eder ve Muhammed Fazıl Paşa hemen oracıkta şehit olur.
Tıpkı istediği gibi elinde kılıcı ve altında o çok sevdiği atıyla. Yıllar önce bir dostunun çok istediği ama belki de sırtında şehit olacağını hissettiğinden ilk kez hediye etmekten imtina ettiği Vende'yle.